Afyon'un Sultandağı ilçesine bağlı Dereçine köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Bugün Hasan abi, Mehmet, bir de Muhtar Tuncay'ın ortaklaşa yaptığı projeyi bitirdik. Bu Hasan abinin, Tuncay'ın ve Mehmet'in herhalde ortak alanları bunlar. Meyve bahçeleri yapmışlar çok. E, sistemimiz dört adet dört yüz otuz watt panelden oluşmakta. Paneller birbirine seri bağlı. Sürücümüz e, dört bin R P M'de motorumuzu çalıştırıyor. Buradaki e, sistemimiz özel bir sistem. Yani sürücümüz aynı aslında. Ee, yine hani panelden gelen doğru akımı alternatif akıma çeviriyor. üç faza e, dönüştürüyor ve aradaki faz farkıyla motorumuzu çalıştıran güzel bir sürücü. E, P W M teknolojisine sahip pulse width modülasyonu ile e, motorumuzu sürüyor. Aynı zamanda M P P T özelliği de var. Maximum Power Point Tracker. Yani e, güneşin en verimli anını yakalama gibi bir özellik. Sistemimizi buradan açıp buradan kapatabiliyoruz. Yaklaşık bir saattir çalışıyor. Buradaki sistemin özel olması e, yüz on metre kuyunun derinliği ve şu boruyu kullanmışlar. Yaklaşık otuz yıl önce yapılmış bu şey. İnce bir e, pompa kullandık. Kolon borularıyla çıkarttım ben. E, boruyu biraz, borunun içerisinden pompayı biraz zor indirdik. on altı metre indirmeyi başardık. Yüksek hızla çalışan bir pompa olduğu için suyu bu kadar muntazam çıkarıyor. Şu anda yaklaşık sekiz ton suyumuz var. Gayet güzel oldu. Başarılı bir çalışma oldu. Mehmet, bir şey diyecek mi?
Ustamın eline koluna sağlık. Memnunuz.
İyi, hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hasan abi de Tuncay'a da selam söylersin.
Aleykümselam.
Sistem e, değişik aparatlarla şuradaki e, gübreleme filtre mi bu?
Bu şey, kum tuzağı, gübreleme, filtre.
Ha, kum tuzağı.
Kum tuzağı, gübreleme.
Ha, kuyunu sudan sudan geçen kumu mu hapsediyor?
Aynen he. Bu, bu kum tuzağı bu.
Aa,
Oradan gelen kumu burada muhafaza eder.
hapsediyor.
Aşağıdan tahliye. Bu da şey, gübre tankımız, şu da filtremiz.
Gübre tankı. Evet, güzel oldu. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi, hadi hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Allah razı olsun.